Merhaba cümleten, hayırlı günler olsun. Hayırlı iyi sabahlar. Ben bugün size işkembe yapacağım. Şöyle iki kemik şeyim var. Kemik kaynatacağım önceden. İşkembenin suyu için iki tane kemik koydum. Bir litre su koydum. Birazcık yağ koydum şeyin kemiğin yağından. Onu haşlayacağım. Onun suyuyla da şey işkembe yapacağım onun suyuyla. Sirkeli suya koydum. İki saattir beklettim. Onu temizleyince kemiğimi kaynatacağım. Şöyle düdüklümde içindeki lifleri, şu şeylerini alacağım. Şu şunlar var ya, şunları. Bunları hepsini soyup çıkaracağım bunlar böyle. Bunlar böyle soyacağım. Yağını alacağım. İçinde yağlarını. Böyle temizlemeyince güzel olmuyor. Temizlemem lazım bunlarını. Temizledikten sonra güzelce yıkamam lazım bunu. Böyle çok temiz, güzel. Bugün size işkembe yapmaya karar verdim. İnşallah beğenirsiniz, abone olursunuz. Beğen butonuna tıklatmayı unutmayın. İçine soğan atıyorum. Üç diş, üç diş sarımsağım var, sarımsak atıyorum. Biraz bir litre kadar su da buna koyuyorum. İşkembemi yıkadım, temizledim. Bir litre su koyacağım üstüne. İki tane ufak boy soğan attım. Üç diş sarımsak koydum. Şimdi düdüklüme koydum. Ağzını kapatacağım böyle. Ağzını kapatıp kırk beş dakika pişirmeye koyuyorum. kırk beş dakikada pişecek. Bakalım pişmiş mi, düdüklümü açıp bakıyorum.
Pişmiş, çok güzel pişmiş. Elim yanmayacak şekilde gelince doğrayacağım bunu ben. Doğrarken de göstereceğim. Çok güzel pişmiş. Kocam, kocacığım da çok seviyor. İki haftada bir devamlı yaptırıyor bana. Şimdi de kanalıma koyacağım, YouTube kanalıma. Unutmayın. Beğenin, yorum yazın. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Onu bir boşaltıyorum. Hiç atmadım daha tuz. Şimdi bunu ocağa koyuyorum. Bunu her şeyini hazırlayanacak kısık derecede yapacağım. Burada iki kaşık un var. Bir depeleme kaşık tereyağı var. Bunu beraber bundan unun kokusu çıkanacak kavuracağım. Hafif şöyle unun kokusu çıkanacak karıştırıp kavuracağım bunu. Tereyağın içinde iki kaşık un. Böyle köpürde şey denecek, un kokusu çıkanacak karıştırdım. Pul biber. Bir tatlı kaşığı kadar pul biber atıyorum. Çay kaşığı kadar da toz biber atıyorum. Bunu böyle karıştırıp biraz suyundan alıyorum çorbamın. Bir yumurtanın sarısı, yüz seksen elde yapma, kendim yaptığım yoğurt var. Bunu güzelce böyle bir kaşık da un katıyorum. Tek bir kaşık. Böyle karıştırıp yedireceğim sonra.
Böyle çorbanın içine yavaş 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 koyup kıvamına bakıyorum. Yani seksen gram yoğurt, bir yumurtanın sarısı, bir kaşık un. Bunu hafif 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 böyle yedirttireceğim. Yoğurt kesilmesin diye. Böyle. Böyle bir taşım kaynayacak. Göbek atacak yani. Çorbam. Servisim için sarımsak. Çorbamın suyundan biraz aldım, koydum üstüne. İsteyen istediği gibi kendi kararlayabilir damak tadını. Şimdi çorbamın tadına bakacağım. Zamanınız varsa gelin beraber bakalım. İşkembe çorbası çok güzel oluyor kışın. Çok güzel olmuş. Gelin beraber yiyelim. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Eleştirin. Olmadıysa olmadı deyin. Olduysa beğenin, yardım edin bana. Çok güzel olmuş çorbam.